Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Ziraat Yüksek Mühendisi Şenay Çetinay, Keçiboynuzunda çeşit geliştirme çalışmaları. Evet Şenay Hanım, beş dakikanız soruya gitti. Bekliyorum. <laughs>
Ee, ekranda görüyor musunuz şu anda?
Görüyoruz. Tam ekran yaparsanız daha iyi olur.
Yaptım. Oldu mu?
Bunda daha yansımadı ama.
Bende oldu görünüyor.
Oldu, oldu, tamam. Burada da oldu.
Heh.
Buyurun.
Tamam. Ee, ben de e, Keçiboynuzu ile birlikteliğim e, Ormancılık Araştırma Enstitüsü yıllarından e, iki bin beşten, iki bin birden beri geliyor. iki bin beşte e, proje çalışmalarım başladı orada. E, daha sonra e, belli bir süreç orada çalıştıktan sonra da tarımsal araştırmaya geldim. Dört yıldır da Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde çalışıyorum. Ee, size keçiboynuzu çeşit e, geliştirme çalışmaları çok e, kısıtlı olmakla birlikte bu konuda kendi çalışmamı tanıtarak bu konuya katkıda e, bulunmak istiyorum. E, bu gördüğünüz fotoğraf o bahsettiğim e, Finike'den aldığım bir fotoğraf. Çok güzel. Bunlar yabani. Meyveleri de tohumları, tohumları da çok kıymetli. Çok e, randımanı yüksek tohumlar. E, bu şekilde tamamen yabani bir yamaç e, keçi boynuzuyla kaplı. Genel olarak e, zaten genelde konuşmacılar bahsettiler ama e, Akdeniz Havzası'nın e, önemli bir maki elemanı keçi boynuzu. E, iki tür bulunmakta, e, Ceratonia siliqua ve Ceratonia oretuama. Anavatanı çoğu araştırmacı tarafından Akdeniz Havzası'nın doğusu olarak işaret edilmekte. Türkiye, Suriye, Yemen, Kıbrıs, e, Lübnan, Güney Ürdün, Mısır, Arabistan, Tunus, Yunanistan ve İtalya'ya doğru da yayılma göstermiş. E, genelde bulunduğu lokal coğrafik ve ekolojik şartlara uygun çok fazla form ve varyeteler e, oluşmuştur. E, keçi boynuzunun ülkemizde birbirinden oldukça farklı morfolojik karakterlere sahip üç tipi bulunmaktadır. Bunlardan birincisi yabani. E, yabani çekirdek randımanı yüksek, e, etli kısım zayıf. Sisam dediğimiz genellikle Muğla tarafından e, Muğla tarafında yetişen e, tip. Genelde yabaniden farkı bunun, sisamın yabaniden farkı etli kısım, hem etli kısım hem de çekirdek kısmı e, iyi. E, yani mesela yabaniden farklı olarak e, bunun etli kısmı da kalın fakat çekirdek randımanı da yüksek. E, sağ tarafta gördüğünüzde etli e, aşılı e, tipimiz. E, dolayısıyla üç tip var. E, genel olarak içinde bulunduğumuz coğraf- coğrafyada.
Islah çalışmaları, tabii ki çeşit deyince ıslah çalışmaları gündeme geliyor. Ee, Hamide hocamızın, Mustafa Pekmezci hocamızın Allah rahmet eylesin, Batı Akdeniz ve tiplerin seleksiyonu ile ilgili e, ve e, bizle çalışan arkadaşların da katkısı var. E, Doğu Akdeniz bölgesinde keçi boynuzu genetik kaynakların muhafazası değerlendirilmesi, morfolojik ve moleküler karakterizasyonu. Bu da Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nün çalışması. Başka keçi boynuzu ile ilgili çalışmalar var ama e, bu şekilde e, seleksiyona yönelik, çeşide yönelik e, çalışmalar kısıtlı. yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün Tohum Tescil ve Sertifikasyon Merkez Müdürlüğü'ne başvurarak tescil ettirdiği bir Alanya e, çeşidi var. Kızılgüney e, tarafından e, alınmış bir çeşit bu da. Kendi çalışmama gelecek olursam keçi boynuzu çeşit geliştirme projesi olarak iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi bir yılında başladım. E, işbirliği yaptığımız bazı kurumlar var. Antalya Orman Bölge Müdürlüğü, e, Mersin'de e, işletmesi bulunan Efecan Badem Aromatik Bitkiler, Yağlar, Gıda Orman Ürünleri e, Şirketi, Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü ve Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nden, hatta Osman Bey burada sanırım. E, kendisi de proje, projeye e, katkı sunuyor. Evet, projenin, projemizin amacı e, özellikle çekirdekle yola çıkmıştım ben. Çekirdek ve meyve özellikleri bakımından üstün özellikte standart ürün elde edilebilecek çeşit geliştirmenin temel aşamaları olan doğadan toplanan orijinlerin karşılaştırılması ve farklı lokasyon denemelerini gerçekleştirmek. Nihai amaç ise ülkemizde doğal yayılışı bulunan keçiboynuzu gen kaynaklarının kalite ve meyve özellikleri bakımından üstün nitelikte ve standartizasyonu, pardon, yukarıya çıkacağım. Standartizasyonu yüksek nitelikte çeşitler geliştirmek. Bir dakikanızı rica edeceğim. Evet, bunun için ne yaptık? Önce e, hocalarımız da bahsettiler. E, genelde e, bizim tercihimiz yerinde aşılama. E, arazi hazırlığı ve dikim e, görsellerini görüyorsunuz. yirmi bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde e, Orman Bölge Müdürlüğü işbirliğiyle yetiştirdiğimiz çöğürlerin müdürlüğümüz deneme parseline ve serik lokasyonuna dikimini gerçekleştirdik.
Evet, burada bir, e, kusura bakmayın, burada bir slide atlanmış, silinmiş herhalde. Evet, sol tarafta gördüğünüz e, bizim e, Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün arka tarafında e, keçi boynuzu deneme alanı. Mart'ta bu şekildeydi. E, gördüğünüz gibi Kasım iki bin yirmi ikide ve günümüzde e, biraz daha büyüdü ve aşılandık. İleriki slaytlarda göreceksiniz. E, meyvelerin toplanmasında e, biz e, yayılış gösterdiği bütün e, lokasyonları ziyaret ettik. dört yüze yakın lokasyon ziyaret ettik ve üç yüz doksan bir örnek aldık. E, bu Hatay, Samandağ, Deniz Gören Yaylada, Kadirli Kozan, Sumbas Halil İbrahimli, Mersin'den gördüğünüz gibi e, bunlar birer örnek koymak istedim ben sadece. Hem aşılı hem de yabani meyve örneklerini topladık biz bu lokasyonlardan. Evet, burada Ege lokasyonlarını görüyorsunuz. Özellikle Sisam'ı Bodrum, Marmaris, Mumcular tarafından topladık. Antalya görselleri var. Antalya'dan topladığımız meyveler, görseller. Evet, topladığımız meyvelerde fiziksel ölçümleri gerçekleştirdik. Bu fiziksel ölçümlerde meyvede ve çekirdekte çekirdek ağırlığı, toplam gam ağırlığı, çekirdek sayısı, meyve ağırlığı, meyve uzunluğu ve meyve eti kalınlığı gibi. Kimyasal bunları şeker bileşim analizi, toplam kuru madde analizi, toplam fenolik madde miktarı analizi ve antioksidan aktivite analizi. E, gamda viskozite analizi kaldı. Onu kırmızıyla o yüzden yazdım. Ona daha geçmedik. Görsellerde çekirdeklerin meyveden çıkarılışı ve e, ölçümlerin yapılması, meyvelerin öğütülmesi, bunu gıda laboratuvarındaki değirmende e, gerçekleştirdik. Çekirdek kabuğunun ayrılması e, bir hayli zor bir süreç bu. E, bunu da kısaca anlatmak isterim. E, genelde yaygın olarak yapılan şekliyle e, yirmi beş dakika e, kaynar suda kaynatma, yirmi beş dakikadan sonra da kabuklarını soyup embriyosunu çıkarma. Şu şekilde e, şu kabuklu kısım, şu e, embriyolu endosperm ve şu ortadaki embriyo, iki kenardaki de endosperm olarak Görselde görülmekte. Burada az önce çekirdekteki varyasyondan bahsetmiştim. Ben bu varyasyonu kaybetmememiz lazım. Görüyorsunuz. Özellikle bunu bu şekilde göstermek istedim ben. E, renkler, büyüklükler çok farklı, ağırlıklar farklı, randımanı farklı. Dolayısıyla doğadaki bu yabani varyasyonu e, kaybetmememiz için hepsini aşılamamamız gerekiyor diye düşünüyorum. E, evet, en sonunda da e, gamda viskozite analizini gerçekleştirmek için elde ettiğimiz endospermleri, embriyolarını ayırdığımız endospermleri petri kaplarında yirmi dört saatte e, içindeki nemi uçurarak kuruttuk ve bunda gamda viskozite analizini gerçekleştireceğiz. Evet, burada e, bizim deneme alanında, Batem deneme alanında aşılama e, sürecini görüyorsunuz görsellerde. Bu da Serik lokasyonundaki e, aşılama çalışması. Evet, son olarak bir değerlendirme yapacak olursak, e, kullanım alanı olarak çok geniş bir yelpazeye sahip olan keçi boynuzunda aynı oranda üretimden bahsedilememektedir. En önemli gerekçelerinden biri ürün stabilitesinin olmamasıdır. Keçi boynuzu çekirdeğinin ticaretinin tamamının doğadan toplanma sonucu elde, elde edilen ve stabilitesi olmayan çekirdeklerden yapılması çok önemli bir dezavantajdır. Bu da keçi boynuzu gen kaynaklarının zarar görmesine neden olmaktadır. Bu nedenle standartlara uygun, nitelikli, homojen ürün elde edebilmek için çeşit geliştirme çalışmalarının yoğunlaştırılması ve üretimin yaygınlaştırılması gerekmektedir. Mükerrer çalışmalar da olabilir. Bunlar ben keçi, keçi boynuzunu bir duvar olarak e, kabul edersek ona onun yükselmesi için konan her tuğlanın çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Dolayısıyla e, çalışma yapmaya çok açık, e, zenginleşmesi gerekiyor bu anlamda. E, belirtmiş olayım bunu da. Özellikle Orman Genel Müdürlüğü tarafından maki elemanların önemli bir ögesi olan keçi boynuzunda aşılama seferberliği başlatılmış. Bu yanlış uygulamadan vazgeçilmesi, bunun yerine aşılı meyve üretimi için kapama bahçelerinin oluşturulmasında teşvik edici çalışmalar yapılması, yabani keçi boynuzu topluluklarının veya münferit olarak yayılış gösteren ağaçların korunmasının sağlanması gerekmektedir. Neden? Çünkü bunlar çoğunlukla orman içi açıklıklarda bulunuyor. Aksi halde keçi boynuzu yabani popülasyonda görülen varyasyonun kalkması anlamına gelir. Bu da gen kaynaklarının e, zayıflaması ve e, ekonomik açıdan da çok büyük bir kayıp e, olduğunu söylemem gerekir. Az önce Recep de belirtti bunu. E, yani e, tohumu için e, meyvesinden daha yüksek fiyatlarda e, talep edilebiliyor. Dolayısıyla bunu da göz önünde bulundurmak lazım.
Son olarak keçi boynuzu meyve ve tohumu tıbbi ve geleneksel tüketim yönüyle oldukça önemli türlerimizdendir. Katma değerinin artması için ıslah çalışmalarının yaygınlaştırılıp artırılmasına ihtiyaç vardır. Bu çalışmalarla genotipler muhafaza altına alınacak ve başta tıbbi ve aromatik bitkiler alanında faaliyet gösteren üretici, toplayıcı, ihracatçı, sanayici, araştırmacı olmak üzere gıda ve diğer tüm paydaşlar için değerlendirme olanağı sunulmuş olacaktır. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Süremi de ekonomik kullanmaya çalıştım.
E, teşekkür ederiz Şenay Hanım. E, sürenizi ekonomik kullandınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok da güzel bir çalışma yapmışsınız. Projeniz devam ediyor değil mi anladığım kadarıyla?
Devam ediyor, evet. İlk dilim iki bin yirmi altıya kadar, daha sonra ikinci dilim başlayacak.
Yani daha araziye çıkıp e, örnek toplama işlemi devam ediyor mu yoksa o bitti mi?
E, o bitti, evet. O bitti.
O bitti.
Onların analizleri yapıldı. E, çekirdek e, gamda viskozite analizi yapılacak. Bir tek analiz olarak o kaldı. Onun dışında aşılama çalışmalarımızı da gerçekleştirdik. Ha şunu da belirtmeliyim. Yüzde yüz aşılamada yüzde yüz başarı elde edemedik. Zaten aşılama başarısı genelde yüzde yüz olamıyor, çok yüksek olamıyor. Bunu da göz önünde bulundurduk. Yani bunun eksikliği görüldüğü yerde tamamlama ve yeniden aşılama yoluna giderek o eksikliğimizi de tamamlayacağız. Bunu da belirteyim.
Teşekkür ediyorum. Gıdacı olduğum için benim ilgimi gam çekiyor. <laughs> Onu e, kaynatma yöntemiyle kabukları ayırıp, değil mi?
Evet, evet. Evet, evet.
Herhangi bir asitlendirme falan kullanmadınız herhalde.
Hayır, hayır. Onu özellikle ondan kaçındık yani. O, o tür şeyler de varmış ama ondan kaçındık. E, soyma yöntemine gittik. Yani görselde de görsellerde de görmüş.
Kaç örnek vardı?
Efendim?
Kaç örnek vardı?
üç yüz doksan bir.
Bayağı bir e, emek sarf etmişsiniz. Umarım sonuçları da güzel olacak bir proje olur.
Evet, evet, evet.
Tebrik ediyorum ben.
Teşekkür ederim inşallah. Ben de öyle umuyorum. Sağ olun.
Soru var mı acaba? Yoksa araya çıkacak kahve arası vereceğim. Ee, bir, bir yorum var. Şenay Hanım, anladığım kadarıyla Akdeniz bölgesinde hemen her bölgeden örnek aldığınızı söylediniz. Çeşit çalışmanız tohumluk çeşit ıslahı mı yaptınız? Meyve özelliği yüksek çeşit ıslahı mı çalıştınız? Ayrıca çok geniş bir alan taramışsınız. Daha doğru bir sonuca gitmek için bölge bazında nokta seleksiyonu yapılması gerekir diye düşünüyorum. Profesör Doktor Halil İbrahim Oğuz.
E, yanıtlayabilir miyim?
Evet.
Ben iki, iki amaca yönelik ben bu projeyi hazırlarken doğrusu çekirdek için e, yola çıkmıştım.
Sevinirim.
GAM e, özelliği yüzünden. O da benim ilgimi çok çekiyordu. Onunla ilgili de çalışma e, özellikle bizim ülkemizde e, hani yok denecek kadar azdı. E, dolayısıyla ben O konuda yoğunlaşmıştım. Ancak bizim gruplarda biliyorsunuz e, böyle <laughs> meyveyi de çalışın, o kadar yer tarayacaksınız, onu da çalışın. Ben keçi boynuzuna bunun halel getirmeyeceğini düşünüyorum. Keçi boynuzuna yani e, sonuçta öyle yola çıktık ama e, meyvesini de e, çalışalım. E, sonuçta e, yola çıkacağız, arazide tarama yapacağız e, ve gitmişken örnekleri mümkün olduğunca fazla toplayalım. Dolayısıyla Halil İbrahim Hocam'ın sorusuna cevap, amaca yönelik olarak hem meyve hem çekirdek olarak e, do, dolayısıyla o tartılı derecelendirme şeylerini de ayrı ayrı tuttuk özellikleri. Çekirdek için ayrı e, yaptık, e, meyve için ayrı. Onu da belirtmiş olayım.
Teşekkür ederim. Hamide Hocam'ın bir söz isteği var.
Yani.
Buyurun hocam.
Evet. Ben e, Şenay Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. E, e, şimdi şöyle bir şey var.
Teşekkür ederim.
E, biz e, Şenay Hanım'la aynı dili konuştuk ama sanki orada bir e, yanlış anlaşılma oldu gibi geldi. Şimdi söylemek istediğimiz şey şu, Şenay Hanım'ın söylemek istediği de şey, bizim gurur duyduğumuz, övündüğümüz nokta bizim doğada çok verimli yabani ağaçlarımız var. Bu meyve vereni kalkıp da kültürle aşılamaya kesinlikle kesinlikle karşıyız.
Evet, evet.
Ben yani burada tekrar benim burada bizim burada yapmamız gereken şey verimsizler var.
Söylemek istediğim o hocam. Evet.
Mesela biz bu işi Bucakoluk mevkiinde çok güzel bir alan vardı.
Aynen.
Yani gerçekten verimsiz, genç olduğu halde de genç verimsiz. Şimdi şöyle bir çalışma da yapıyoruz. Tohumdan ektiğin zaman her bitki meyve verecek diye bir kaydı yok. Çünkü bunun için yedi sekiz yıl beklemek lazım. Daha da uzun süre belki de. Bunun için şöyle bir şey yapmaya çalışıyoruz biz şimdi bu çalışmamızda. Acaba e, geçmişe yönelik şöyle bir durum var. Tohumu ektiğin zaman yüzde yetmiş erkek birey oluşuyor şeklinde bir literatür var. Bunu şimdi moleküler markörlerle biz bu işi yapabilir miyiz? Bununla ilgili bölümümüzde de yine çalışmamız devam ediyor. Yani burada benim özellikle söylemek istediğim şey doğada yabani meyve veren kaliteli tipleri asla ve asla aşılanmasına karşıyız. Biz bununla gurur duyuyoruz. Yani genetik kaynaklarımızın fazlalığıyla gurur duyuyoruz.
Evet. Evet.
Bu şeyle ilgili e, Şenay Hanım'a şöyle bir önerim var. Tabii ki bu çok güzel e, çalışılmamış bir konu. E, yani belki de bu e, çalışmayı yaparken e, size yol göstermesi açısından denizden yükseklikle gam arasındaki ilişkiyi falan, yani bunlara çok dikkat etmek lazım. Deniz seviyesiyle nasıl? Belki ileride bize şöyle bir şey yapabilir. Eğer biz bunu gam için yetiştireceksek işte denize şu noktada olursa daha iyi olur gibi bir şeyler çıkabilir. Çünkü ülkemizde böyle bir çalışma yok. Yükseklikle gam arasındaki ilişki ortaya konması gerekiyor ve buna göre bahçe tesisinde ileride çok güzel bir şey yaparsınız. İkinci bir merak ettiğim bir şey de var. Tohumları ekmişsiniz, üzerine aşılama yapıyorsunuz. Aslında Benim şöyle bir şeyim daha var. Bir yıl gezmişsiniz, tabii ki kolay değil. Ama biz seleksiyon çalışmaları yaptığımız zaman en az iki yıl, iki yıl arka arkaya dolaşıp, çünkü iklimsel özelliklere göre de bazen farklılıklar gösterebiliyor. Ben sizin yerinizde olsam özellikle ümit var olanları tekrar bir daha yerinde e, incelemenin daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Herhalde sanırsam başarılı olanları da direkt araziye şeyde burada e, direkt olarak onları aşılayacaksınız sanırsam. Başarı, başarı gösterenler.
Evet, evet hocam, evet, evet, evet.
Evet. İki yıl yaparsanız Şenaycığım daha iyi olur gibi geliyor bana.
Teşekkür ederim hocam.
Yani e, çünkü ama üç yüz taneyi tabii ki şey yapmak zor.
Yok değil, değil, eleme yapıyoruz hocam.
Ümit var olanları, ümit var olanları ben kesinlikle ikinci e, şeyde gözlemeni tavsiye ederim.
Evet.
E, çok güzel bir çalışma olmuş. Şu ana kadar çalışılmamış bir konu. Ben tebrik ederim. Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederiz Sayın Hocam. Ee, şimdi süreyi biraz açtık. O yüzden e, bir kahve molası verelim. otuz üç geçiyor. kırk geçe tekrardan toplantıya devam edelim. Olur mu? Bir yedi dakikalık kısa bir mola verelim. Teşekkürler.
Olarak Halil İbrahim hocamız herhalde bir söz istiyor ama gördünüz mü Sayın Moderatörüm?
Görüşürüz. Pardon.
Halil İbrahim hocamız sanırım bir sözlü, son bir e, söz hakkı, bir soru için kaldırmış, yeni kaldırdı.
Ha, öyle mi? Tamam.
Alo, hocam sesim
Hocam dinliyoruz. Geliyor sesiniz. Buyurun.
e, kızmıyorsunuz değil mi? E, ben çok heyecanlandım bu e, şeyden. Tabii ki kendim Mersin'de olduğum için bir de bu bölgede e, özel ilgilendiğim için e, bu Şenay Hanım'ın e, çalışmasını çok e, takdirle karşıladım. Yalnız kendim de seleksiyon çalışması yaptığım için e, şey, e, Hamide Hoca da söyledi. Şimdi e, tek yıllık e, çalışma e, sağlıklı sonuçlara götürmeyebilir bir. İkincisi e, meşhur tiplere ulaşılmış olabilir. E, yöre e, yani bence nokta seleksiyonu şeklinde tekrar yeniden iyice taranmalıdır. Hamide Hoca e, pazar e, ilk gün söyledi. Aslında bölge bölge ayrılarak doğu batı e, şeklinde ayrılarak bölge yeniden taran, taranması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gözden kaçmış, ulaşılamamış çok e, üstün genotipler bulunabilir. O yüzden şöyle bir şey var seleksiyonda. Bir yeri gezdik, tamam burada artık e, bura taranmış, bura çalışılmış. Bundan sonra buradan e, numune almaya gerek yok gibi bir düşünceye kapılmamamız gerekir. Çünkü bu doğal bir ürün. Sürekli tohumla çoğaltıldığı için çok yeni genotipler çıkacaktır. Var.
Dolayısıyla yeni bir ürün e, çok e, konu var çalışılması gereken üzerinde, yükseklikten, efendim gam veriminden. E, hatta şöyle bir cümle kullanıldı. Türkiye'de hermafrodit, e, hermafrodit e, genotip yok dendi. Gerçekten yok mu? Bunu da araştırmak gerekir diye düşünüyorum. Saygılarımla. Teşekkür.
Teşekkürler e, Halil İbrahim Hocam. Şenay Hanım bu önerilerinizi değerlendirecektir diye düşünüyorum.
Tabii, e,
Zaten bu TAGEM projesi olduğu için her yıl e, program değerlendirme toplantılarında, enstitü araştırma değerlendirme toplantılarında da değerlendiriliyor değerli hocalarımız tarafından.
tabii aynen, aynen görüşüyoruz. Evet. Yalnız şunu belirtmek istediğim bir şey var.
E,
E, zaten e, dediğiniz gibi bu grupta değerlendiriyoruz bunu. Aykırı düştüğümüz bir konuda yok. Sadece e, keçi boynuzunda her bir ağacı bir popülasyon olarak e, kabul ediyoruz. Dolayısıyla e, yani tamam biz çok e, geniş bir alanı taradık ve e, ant- şey Orman Genel Müdürlüğü e, gerek yani e, bütün ilgi gruplarınca aracılar, toplayıcılar onlarla birlikte e, genelde verimli alanların, hani ticarete konu olan yüksek randımana sahip alanların da e, gezilmesine özen gösterdik, ziyaret edilmesine. Yani tek ağaç olsa da ziyaret ettik, özellikle belirttim. E, popülasyon olarak e, birçok ağacın yayılış gösterdiği yerleri de ziyaret ettik. Mümkün mertebe çok örnek almaya çalıştık ama keçi boynuzuyla çalışıyoruz. Keçi boynuzunun her bir ağacı bir popülasyon. Her biri bir diğerinden farklı. Dolayısıyla e, diğer araştırmacılara da biraz <laughs> alan kalması açısından onların da çalışacağı e, materyaller kalsın diyorum. Tüm hepsini çalışmak mümkün değil. Ulaşabildiğimiz ama gerçekten ulaşabildiğimiz, gerek araçla gerek yürüyerek ulaşabildiğimiz bütün alanları, lokasyonları e, ziyaret edip e, ağaçlardan örnek almaya çalıştık. Onu belirteyim.
teşekkür ederiz.
Rica ederim.